Ticaret Odası ve Denizli'miz her geçen gün şehrin kalkınması, ihracatı ve istihdamı için gece gündüz demeden e, faaliyetlerini artırıyor. Bugün de kadın kooperatiflerimizin e, Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'nin kalbinde göz emeği, göz nuru ve e, ürünlerin tanıtımı için buradayız, satışı için buradayız. Çünkü kadınlarımızı önemsiyoruz. Kadınlarımızın hem iş alanında hem idarecilikte hem yönetimde olmasını canı gönülden isteyen kurumların başında geliyoruz. Biz çalışanımızın bile yüzde elli biri, yüzde elli beşi kadınlarımızdan oluşuyor. Onun için Denizli Türkiye ortalamasının da kadın istihdamı açısından Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde. Biz de Ticaret Odası olarak tüm mesleklerimizin yanında kadın kooperatiflerinin de artık söz sahibi olup kendi ürünlerinin satışı, pazarlaması ve tanıtımı noktasında da biz destek veriyoruz. Bu desteğimizi de inşallah daha yoğun artıracağız. Onların ürünlerinin sergilenmesi ve satışı noktasında da destek sağlayacağız. İnşallah farklı bir girişimde de bulunacağız. Bunu da kendileriyle daha istişare etmedik. Bizdeki yerel mağaza ve marketlerle görüşüp bazı ürünlerimizin o mağaza, market zincirlerinde yer aldırabilirsek bu daha güçlü bir katkı olur. Daha sonuca gidebilecek ve sürdürülebilir olmasını sağlayacağız. Bunu yerel, yerel marketlerle inşallah bayram sonrası böyle bir talebimizi ortaya koyacağız. Ürünlerimizin orada satışı noktasında. Bu da herhalde e, Türkiye'ye model olur. Türkiye'de ilk kez bir uygulamaya geçilir. Başarılı olur muyuz, olamayız mı bilmiyorum ama böyle bir güçlü girişimde e, bulunmayı düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zahmet ettim.
Rica ederim.
Alın şunu. Eyvallah. Bereketli olsun.
Çağla dövmemiz biliyorsunuz Sayın Valim.
Biliyorum, biliyorum. Çok da güzel.
Balcası meşhur.
Çok da güzel. Elinize sağlık.
Reçellerimiz, şuruplarımız.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Tekstilin başkenti.
Vay. Altın, onun altını özellikle çizelim.
Evet.
Ana bak. Hayırlı işler. Kolay gelsin. KOSGEB desteğiyle.
Evet.
Hadi bakalım. Ha.
Sayın Valim, kalori demiyoruz biz ona, enerji diyoruz. Burası enerji deposu.
Eyvallah. Bugün almayalım fazla enerji. Görüntü çok güzel.
Hemen bir tane bir kulak verelim.
Yok.
Şeyden çıkma Sayın Valim.
Sağ ol. Yemiş kabul edin.
Şu anda daha yeni ilk filizleri ama bu normalde şey olduğunda üç tanesi bir kilo falan gelir.
İlk mahsul.
Hmm.
Ha bu sefer gelememiş.
Gibi. Şu ilk mahsul olduğu için şu anda böyle minnak da.
Şimdi öyle. Buraya yetişti diye.
Evet.
Bol kazançlar, bereketli
O kalenin orijinal biber.
Çok teşekkür ederiz.
kazançlar.
Sağ olun.
Kalenin orijinal ırmak biberi.
Yapmayı
Vallahi bunu biliyorum Sayın Valim. Onu bilmiyorum. Ama üç kulak babaannemden el aldım. Onu biliyorum.
Vay, tamam.
Bir gün yaparım isterseniz.
İnşallah, inşallah. Hadi bol kazançlar.
Bol kazançlar gelirim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Üç kulağı biliyorum.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Bereketli olsun.
Kolay gelsin, hayırlı işler, bereketli olsun.
Bereketli olsun.
İnşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Sizin burayı serin ve gölgeymiş, şanslı.
Sağ olun. Hayırlı olsun abi.
Çok teşekkür ederiz.
Geldi.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Evet. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Oo ne güzel.
Biraz yanladık da iyi neyse.
Evet. Bol kazanç. Bunlar ne?
Benden kadın. Kolay gelsin.